Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hani köyde şöyle bir şeker olur ya. Yani adı da Lami. Konya'da yaşayan bütün köylüler bilir yani. Böyle bir şeker var. Her zaman dağıtıyorlar. Bu çok sert bir şeker arkadaşlar. Şöyle pergelle bile delinmiyor. Diş nasıl deliyor anlamıyorum. Bu arada kanala like at. Kanala like at aynen. Bu arada kanala abone ol. Evet. Böyle yakından göstereyim. Arkadaşlar böyle dış görüntüsü. İğrençimsi gibi ama aslında güzel bir şey olabilir yani. O sert katman burası mı yoksa içeride mi bilmiyorum da. Onu bu videoda öğreneceğiz. Bura değil. Ve hangi renk olduğunu göstermem gerekiyor. Bakar mısınız bir? Tuğla gibi lan bu. Tuğla şeker yapmışlar arkadaşlar. Bakın. Şekerin kendisi içi. Çok güzel abi, sabun gibi bu. Ben bunu soyup geliyorum arkadaşlar. Siz bir dakika bekleyin. Arkadaşlar hepsini kemirdim. Ve görüntüsüne bakın. Arkadaşlar bunu turuncuya boyarsak şey gibi gözükmez. Bu arada alt şey olmadı. Alt yapışkanlık çıkmıyor. Altı sert çünkü. Böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Sert bir yer hatta. Pergelle deliniyor mu ona bakalım. Oha, pergel ne oldu? Arkadaşlar pergel deliyor ama küçücük bir şey deliyor. Baya gücümle bastırdım. Gerçekten bu şeker diş deler yani. Benim dişim bir ara kırıyordu lan bu şeker. Ve ısırmaya çalışacağım şimdi. Ay! Sadece verdiğim hasara bak. Bir diş izi. Bir diş izi. Abi ne kadar? Abi bu çok sert.
Çiğneyince sert değil. Ve içi de değişik bir şey. İçi de böyle. Turuncumsu, kamerada çok gözükmüyor ama kamerada biraz beyaz gibi gözüküyor. Fena turuncu ya. Ve ben bunu yemeyeceğim. Neyse abi. Para vererek aldım sonuçta ya. Şekil. Evet, bunu da ısırılmıyor ama ya. Arkadaşlar paranızı boş harcamayın. Gidin Dubai çikolatası. Ha, para boşa harcanmaz. Bu 3 lira. Dubai çikolatası 75 lira. Ne oluyor lan? Aa, kalite geldi videoya lan. Lan kemirilmiyor bu. Allah Allah. Ay. Saniye oldu. Oh, deldim. What? What the? Ne? Nasıl ne yaptım? Arkadaşlar pergelin son hali. Arkadaşlar şeker diş kırar. Şeker diş kırar, bu şekeri yemeyin. Kanala abone ol. Bir de like at, tamam mı? Huh.